Herkese iyi günler. Hatay'a doğru devam ediyoruz. Ee, kaptanımız Ramiz Bey'le. Ee, şimdi arkadaşlar yollar açık. Yollar açık ve dümdüz yol. Yollarda hiçbir sorun yok. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Yalnız Ankara'ya, Ankara'dan sonra mazot bulam- bulamazsınız. Mazot bulsanız bile benzinliklerde çok sıra var. Çok kuyruk var. Lütfen mazotlarınızı Ankara'dan önce doldurun. Ankara'da doldurun, fullleyin. Hatta yanınıza yeterli mazot alın, öyle gelin. Ee, şu anda
Konya tarafından gelenler de Konya'dan bu tarafa geçmesinler. Konya'nın oralarda alsınlar.
evet, e, Konya yolundan gelenler de Konya'da alsınlar. Bu tarafa e, geçerken onlar da bulamayabilirler. Yollarda inanılmaz bir manzara var. Bütün Türkiye deprem bölgesine akıyor şu anda. Yani sayısız sayısız kamyon, tır, kamyonet, küçük araba. Yani insanlar ne bulduysa şu anda yardıma gidiyorlar. Müthiş bir manzara var. Ama ne olur dikkat edin. Özellikle yakıt konusunda. Çünkü deprem bölgesinde yakıtsız kalırsanız geri dönüş şansınız olmaz. Lütfen bu uyarıları dikkate alın arkadaşlar.